Hepinize merhabalar arkadaşlar. Artık Barbie videoları gelecek. Bu arada ben Rüya ve bugün evimi göstereceğim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bakıyoruz. Burada benim hamam var. Gördüğünüz gibi. Burada da yatağım. Burada da çiçeklerim. Bu arada benim en sevdiğim renk mor. Burada da mor bir tane kılıflı telefonum var. Burası da giyinme, giyinme odam, hem de yani oturma oda gibi biraz. Evimi düzenleyeceğim. Tekirdağ taşınacağım. Yani gideceğim. Şapkalarım falan. Böyle Rüya Adası diye bir kitap aldım, kendi ismim geçen. Aa! Arkadaşlar az önce elimden telefon kaydı, özür dilerim. Benim de uykum var, neyse. İşte burada eşyalarım falan. Yani burada tokalarım, bileziklerim, boncuklar, çanta, boncuk şey. Sonra böyle bir şey. Bir tane saç bandım. Bir tane daha saç bandım. Bir de büyük bir tarağım var. Tarağım var. İşte arkadaşlar benim evim böyleydi. Hepinize görüşmek üzere. Yeniden görüşmek üzere. Hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.